128 milyar dolar iddiasına yanıt veren Kavcıoğlu, Türkiye'nin altın ve döviz rezervini açıkladı. Muhalefetin 128 milyar dolar buharlaştı iddiasına algı operasyonu diyen Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, Türkiye'nin altın ve döviz rezervlerini de açıkladı. Kavcıoğlu, Türkiye'nin yıllardır 120 ton altını vardı. 2012'de başlıyor. 2019 ve 2020'de Türkiye 710 ton altına çıkıyor. Şu an 90 milyar dolarda brüt rezervimiz var, şeklinde konuştu. Merkez Bankası Başkanı Profesör Doktor Şahap Kavcıoğlu, TRT Haber, A Haber ve CNN Türk ortak yayınında buharlaştığı iddia edilen 128 milyar dolar ve Merkez Bankası'nın altın ve döviz rezervleriyle ilgili konuştu. Kavcıoğlu, 128 milyar dolar iddialarına ilişkin açıklama yaparak, hazinenin Merkez Bankası'daki hesaplar kullanılarak döviz alım satımıyla piyasa arzının dengelenmesi 2017'de. Televizyonlarda bu işlemlerin 2019 seçimlerinden önce yapıldığı söyleniyor, değil. Merkez Bankası dalgalı kura geçtikten sonra döviz alım ihaleleri 2016'ya kadar yapıyor, 2016'dan sonra bunu bırakıyor. Protokolün tamamen hukuki dayanağı var. Merkez Bankası'nda hukuki bir dayanağı olmayan hiçbir işlem yapılmaz. Bugüne kadar yapılmamıştır, bundan sonra da yapılmaz. Bu protokol dahilinde, 2017 Şubat'ından itibaren yapıldı. 2020'de yapılmasının nedeni de pandemi şartları, ifadelerini kullandı.